Hepinize merhaba arkadaşlar. Mustafa ile kanalıma abone olun. Bugün delinmeyen su deneyi yapacağız. Yapıyoruz. Başlıyoruz. Lan. Aa. <laughs> Arkadaşlar zor girdi. Bir daha hep aynı yerden sokmuyorum. Zor giriyor çünkü. Nerede? Aa, patlıyordu. Arkadaşlar bir de çok yakından batırmayın. Patlar yoksa. Patlamasını istemiyoruz biz, değil mi? Arkadaşlar bakın. Şundan da deneyeyim. Ah, ah! Bir içine girecek. Arkadaşlar siz de yapın ve evde kalın. Çok güzel oldu. Siz de deneyin. Biz bunu birazdan balkonda patlatmayı deneyeceğiz. Bay bay. Bye bye.